Garden boost. Garden boost, guy.
Yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün olmadı be abi. Yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün CSGO'da sıfırdan hesabı açtık. Hem seçkin yapacağız hem de rank yapacağız. Hem seçkin hem rank. Nasıl? Dehşet. Böyle geri zekalılar varsa oyunumuzda biz kesin bir olduk ya biz. Oh. Oh. Adam 24 kill almış bizim adam. 24 kill. Evet, YouTube'a yeniden başladım bu arada arkadaşlar. Bana dediler öldün mü lan, ne yapıyorsun abi?
Easy matchmaking.
O sesi bir tek lütfen yanlış duyuyorum ya. Çıksana şuradan. Adam bana bir koydu. Arkadaşlar bunun tek sıkıntısı, şu anın tek sıkıntısı önüne gelen hile açıyor. İnşallah bize öyle insanlar denk gelmez, biliyorsunuz. Biz hiç hile kullanmayız. Benim diğer hesabım var. Ananı. Sal beni. Sal beni. Sal beni. Vuramaz ki, vuramaz ki. Kalk ayağa. Yanlış adam vurdu. <laughs> Kalk ayağa. <laughs> Adamla deminden beri oyun oynuyoruz abi böyle. O saklanıyor, ben saklanıyorum. O saklanıyor. Türk var mı Türk?
Hello.
Hello motherfucker.
Dude. Hello, motherfucker.
<laughs> Aynısını yaptı. <laughs> Hayır değil.
Лютый знавит, русский. Напиши хотя бы что-нибудь в чат.
Oğlum ne Ruskisi? Böyle giderse biz yok abi, imkansız ki. Dur. Kardeşim yapma etme bize böyle şeyler ya. Ben daha demin önümdeki adamı vuramadım.
Three upper.
Merhabalar. Ölsene oğlum.
Oh my god.
Ölmüyor adam. Merhabalar.
Easy matchmaking. Oh my god,
Nasıl kesersin adamı? Dayı uf. Bence buradan gireriz biliyor musun? Bu siz inşallah sen atmışsındır. Bakayım. Short.
One upper tunnel. One tunnel.
Adam yalnız güzel oynuyor ha. Dalga malga geçiyoruz ama çocukla çocuk oynuyor yani.
На.
Infolu infolu oynuyor. Helal lan sana.
Ты дебил? Какой выход?
Ama ben silah alamadım. Orada sana sövebilirdim yani.
Evet, ben mouse'la alıyorum abi. Bana bu yorumlarda falan mouse'la alıyorsun falan yapmayın lütfen. Teşekkür ederim. I'm long. My long.
I'm going to be.
Ben de yapacağım. Merhabalar. <gasps> Ananı avradını. O zaman ananı avradın.
I'm going to T-spawn.
Merhabalar. Demek buradasın ha? Ananı nasıl oluyor ya? <laughs> Neredeydi o? Ben görmedim. Long.
Okay, I'm going to long.
Adamı görmedim. Nereden vurdu beni? Şuraya mermi geldi bak. Tam, tam şuraya mermi geldi ama adam diğer...
What the fuck?
What? Base'de saklanıyor olabilir mi?
Report phasing play.
B
Please.
B B B. Nerede bomba? Ya yüksek bir ihtimal tünele bakıyor bunlar ama ben yine de bir şey... Geri zekalı. Yine önümdeki adam kayboldu.
Пососал.
Last low, last low, блядь. Ну или не тот.
Merhabalar.
Сказал low.
Минус 90 я ему дал.
Давай, он раздефает.
Patlama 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 patlama.
Успеет.
Bravo. Şurada bir yerde AWP olması lazım ya.
Good job, man.
Merhabalar. Çok konuşuyorsunuz dayı. Bak çok konuşuyorsunuz, canımı sıkıyorsunuz, içinizden geçerim sizin. Adam önümde kayboldu daha demin ve ben o adama vuramadım. Ya da vurdum mu? Allah belanı versin ya. Ben o adamı vuracaktım bak, böyle çıkacaktım. Düşünsene siz şimdi bam diye vuruyorum bak.
Резкий матчмакинг.
Şurada adam var mı? Merhabalar. Ben ölmek istemiyorum bu arada. Siz öldürün, ben gelirim. Dönüyor dönüyorum, onun adı nerede? Aha. T-base, T-base.
Минус 104.
Rastgele sıktı.
Guys.
Bonjour mu?
Обойдешься.
Wow, bonjour. İçinden geçtim ama. Mermi gelmediğine göre.
Крутилку подрубил, пидор.
Abi öylesine sıktım.
Грязный.
Abi B'deler. Abi B'de değiller. Neredeler?
Я ну просто.
Neredeler oğlum, adamlar nerede?
Педик с читами пришел.
Adamlar nerede? Lan nereden yiyorum mermiyi? Oğlum nereden? Allah belanı versin senin ya. Senin hileni
Би.
4-2 yeniyoruz aslında. Güzel. Nerede oğlum adam? Geliyor. Ya. Ya. Çıldıracağım ya. Yemin ederim çıldıracağım ya.
Просто кончено вырубил, врубил нах. Теперь гоняет.
Ya sen sus, siktir git.
Да, он тупой.
Gerizekalı. Hadi dönüp kafanı çevir, direkt sık bana, tamam mı? Ben buraya geleceğim ama sen kafanı... Merhabalar. Ya siktir git ya. Yemin ederim siktir git ya. Sen de siktir git. Sen de bana bana. Ciddi misin ya? Yemin ederim çıldıracağım ya. Sokacağım hilenize ya. Bu hileyi satan arkadaşlara sesleniyorum buradan. Allah belanızı versin. Sizin yüzünüzden oyun zevki falan kalmadı. Para verdik diyeceğim. Para da vermedik ama olsun. Oyun zevki kalmadı bizde. Yeah. Rusların içine düştüm abi. Teşekkür ederim. İçimden geçiyorlar. Abi bir de yanıcı bomba attılar. Nice. Bir tane daha mı attı? Bak gelecek mi gelmeyecek mi? Oğlum çıksana. Bu adam hiledi, bu adam hiledi falan diyenler olur şimdi. Şerefsiz o... Çıldıracağım. Sinirlendim. Arkadaşlar bu adama hile demeyenlere buradan selam yolluyorum. Abi adam güzel oynuyor, hile değil. Böyle embesiller de çıkacaktır yüksek ihtimalle.
Teşekkürler abi. <clears throat> Rusların içindeyiz. Hile var. Adam öldüremem tabi. <coughs> Direkt karşıma çıkıp hile vuruyor beni abi. Adam resmen böyle izliyor böyle, tamam mı, böyle. Şurada çıkıyormuş gibi yapıyor, çıkmıyor. Çıkıyormuş gibi yapıyor, çıkmıyor, şöyle yapıyor. Tık diye vuruyor. Hadi midden gideyim de çabuk öleyim bari. Bak ses filan çıkarmıyorum. Sıfır ses bu arada. Çok güzel ya, tam çıktığımda vur zaten. Çok belli etmeyin bari. Hile kullanıyorsunuz, belli etmeyin bari. Aman. Bu ne yapıyor? Ben bizim adım reportlamış mı? Yok, reportlamamış. Teşekkür ederim. CS:GO. Valve. Allah razı olsun. Hiç bir şey almama da gerek yok ki zaten. Ben direkt midden rush diyeceğim. Hadi buradan AWP ile vurun beni. Lan. Ay kaçamıyordum az daha. Aha siktir ya. <laughs> Ne ağlayacağım ya. Kör oldum. Bol küfürlü, bol hileli, bol Ruslu video. Video başlığını buldum. Daha normal silahla adam vuramıyor. Gelmiş bir de... <laughs> Geri zekalı. What? Ne yapıyor? Görüyor abi adam seni, görüyor. Boşuna ses kasma. Zaten kill alayım diyor, mantıklı. Bu adamlarda hiçbir şey yok diyen arkadaşlara buradan selam yolluyorum bu arada. Ben niye bunu aldım bilmiyorum. Beraber koşalım. Beraber coşalım hadi. Nasıl yapıyorsun lan onu? Ha. Ananınki. Ben öldüm lan. Allah belanı versin. Vurmuşum lan.
Ne niye dönüyorum onun adını ha. Ya siktir git. <laughs> Ya siktir, bu ne yapıyor? Long. Top oynuyorlar ya. Gerizekalı. <laughs> Ya ne yapıyorsunuz ya?
Так нечестно.
Ağlamak istiyorum. Hadi top oynayalım. Zırh almayı unuttum bu arada. Niye bunu aldım ben? Ben zırh alacaktım. Hadi top oynayalım. Go futbol, go futbol. Futbol, bol, bol. Go ball. <laughs> Pas ver. Topu at. At. Oyun. Gel gel sen de gel. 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 Gel oyna. Gel hadi. Vurmayın <laughs> hadi. Top oynayalım. <laughs> Ananı sikeyim. Ya bir dakika. Hadi at topu at. <laughs> Ortada mı oynuyoruz? <laughs> Çıldıracağım. Pas ver, pas ver. <laughs> Çıldıracağım. Bu nasıl oyun ya? Vurmayın adamlara. Digo. <laughs> Pas ver, pas ver, pas ver. Oğlum çok zevkliydi. Hep böyle yapalım ya. Abi TV'de futbol oynuyoruz hadi. Pas ver. Bravo. Ver pas, pas ver. At pasını kardeşim, bravo. Vurdum. Yanlış yere. Gel gel. Gel. Ya niye vuruyorsun adama? Vurma adama. Öldüreyim şunu ya. Adamları vuruyor. Vurma ama vurmak ayıp. Bravo. Hadi atın beni. Teşekkür ederim. İşte bak takım oyuncularım bana yardım ediyor. Aldım top. Gel gel al, at pas at. Bravo kardeşim top. Tut. Ya at. At top at. At top at. Pas ver. Vurma vurma vurma. Siktir git.
Vurmayın. Ya ne güzel top oynuyoruz ya. Ölmesi lazımdı. Ölmüş. <laughs> Top kaçtı. <laughs> Top kaçtı. <laughs> Ama sıkma, ayıp oluyor, ayıp oluyor. Abi. Şerefsiz. <laughs> Top kaçtı. Topu çıkarmaya çalışıyorlar, çıldıracağım ya. Ya oğlum doğru at şu topu. Gel gel top oynayacağız. Kaçırma lan topu. Ay pardon. Sorry. Ay top oynuyoruz ya, ciddi ciddi oyunda bildiğin top oynuyoruz ya.
Минус чуток заходит.
Ya çık çık, topu çıkaracağım. Heh. Amına koyayım. <laughs> Ya çıktı gel. Ayıp ya. Abi ayıp yaptın ya. <laughs> Böyle böyle oyunu çeviriyormuşuz düşünsene. Top oynayarak oyunu çevirdik. At at. Vurma ya. Arkada mı lan bu?
Pi. Za ağla. <coughs> Abi hile olan kaldı bu arada. Geri zekalı. Hadi bitirin, bravo bitirin. Ölsünü! Nasıl yapıyor lan onu? Geri zekalı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sıfır o gacı. Gacı. Gitti. Oho reis. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada <clears throat> videolar normalde böyle olmayacak. Yendiğim, yani normalde genelde videolar yendiğim videolar atacağım. Böyle videolar atmayacağım. Yani böyle zevkli çıkarsa videolar ve böyle hileli, bol hileli, bol küfürlü, bol Ruslu, bol futbollu, bol komedili video çıkarsa yenilsek bile atacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <clears throat> Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ölmesi lazım mı?